Franchise demek, hızlı ve kaliteli büyüme demek.
Her ne yaparsanız yapınız, eğer marka değilseniz, eğer marka olmamışsanız ve o markayı belirli insanlara, belirli kurallar içerisinde kullandırmıyorsanız, yapmış olduğunuz işin sadece hamallığını yapmış olursunuz.
Franchise, ihraç edilen Türk markaları demek, dünyaya sesini duyurmak demek.
Franchise demek, girişimcinin arkasında her daim duracak güçlü marka demektir.
Her Türk markasının sadece ulusal sınırlar içerisinde değil, uluslararası arenalarda da, uluslararası pazarlarda da kendisine yer edinecek ve diğer dünya markalarıyla koşturacak, rekabet edebilecek güce sahip olması lazım.
Franchise demek, iş hacminin artması ve verimlilik demek.
Franchising demek sistem demektir.
Franchising demek kayıt içi ticaret demek. Ülke ekonomisine doğrudan katkı demek.
Franchise demek markalaşmak demek, kanıtlanmış iş modeli demek.
Franchise sistemi yatırımcılarına ciddi know-how desteği sunar.
Biraz daha cesaret, biraz daha gayret, biraz daha çaba.
Franchise demek, girişimcinin kendi işini kurmanın getirdiği riskleri azaltmak demek.
Franchise demek, güven demek, sistem demek.
Eğer bağımsız bir ekonomi istiyorsak, bağımsız bir Türk ekonomisini oluşturmak istiyorsak, kendi markalarımızı oluşturup, kendi markalarımızı sadece kendi ülkemizin sınırları içerisinde değil, dünyanın her bölgesinde, her köşesinde diğer dünya markalarıyla rekabet edebilecek duruma onları getirmek zorundayız.
Franchise demek, tek başınalıktan kurtulup bir sistemin halkası olmak demektir.
Franchise demek, yatırımda ve tedarikte sorun yaşanmayan bir çalışma modeli demek.
Kendi işinizi kurarken riskinizi en aza indirgemek istiyorsanız franchise iş modelini denemelisiniz.
Franchising'de büyüyün.
Hiç zor değil. Bizler yaptık, sizler de yapabilirsiniz.